kisi bir aşk hikayesi değil, romani de adeta. Köyümüzde ne gideceğimiz bir rok var, ne de sıradan bir türkü kafe yoktu. Hatırlar mısın sevgili? Senenle dağlardan el ele dolaşıp haykırıyorduk. Ben niye umurumuzda değildi? Şener şen gibi koşup uçan kuşları izliyorduk. Senden bir evcik istiyordum. Sen her seferinde imam nikahına bahane ediyordun. Uzaktan Hacı Faik bize küfür ediyordu. Çünkü sen hep hayvanları korkutuyordun. Onlar yemek yiyordu. Sen onları sevmeye çalışıyordun. Ama onlar ikizdi bilmiyordu. Korkuyorlardı. Hacı Faik'in sesi dağlardan yankılanıyordu. Haybede gora bavi. Bip. Orayı bilerek kestim aşkım. Tevhidsizlik olmasın diye. Tevhidsizlik olmasın. Şimdi ise benim değilsin. Beni bir kalemde silip gittin. Biliyorum. Şimdi çok mutlusun dedi. Belki de evinin elinde çiçekler ekmiş, onları kokuyorsundur. Hiç iş yapmıyor, yemek yapmıyor, Sadece hatta reyi var ya çak Ben ise çaresiz bir vaziyette, kanı yasalarda hayvanları sürüyorum. İkizler su içiyor, onlara bakıyorum. Ağlıyor ya. Seni düşüyor. Hadi faik düşüyor. Ağlıyor Nasıl gittin insafsız? Hani hani kızımız olacaktı. Adına Halime koyacaktık. Rahmetli babaannemin adıydı. Bunu bana nasıl yaptın? Hayallerimle nasıl oynadın? Bu günlerde hep İsmailiye'ye kaydediyorum, ağlıyorum. Biliyorum, dönmeyeceksin. Melem'in sönün oğluyla sözlenmişsin. Allah belanı versin. Hayati vurguların tükensin. Burası de tek eve belki. Biliyorum, ileri gittim. Ağlıyorum. Seni düşünüyorum. Hacı Faik'le düşünüyorum. Ağlıyorum. Üküzleri düşünüyorum, ağlıyorum. Bu sana son mektubum. Sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım, yıldızlar ülkesinde. Orada beni mutluluklar bekliyor, terk etmeyen sevgililer, korkmayan üküzle. Hoşça kal sevgilim. Hoşça kal üküzler. Hoşça kal Hacı Fahir. Allah belanı versin benim Mesut'u. Hoşça kal yarınlarım. Bekle beni yıldızların ülkesi. Bekle.